Direkt abim çek ekrana tamam mı?
Tamamen fermente etmiyorsun ya.
Abim.
Ama bak şöyle elini bir soksan bak.
Tamam biliyorum anladım.
Bak. Heh, görüyor musun dibi nasıl sıcak.
Hmm.
Bak dışarısını daha da sok. Bak nasıl sıcak gördün mü?
Evet. Hı hı.
Görüyor musun? Sıcaklığı var yani öyle.
Evet.
Hani tamamen çalışmaz diye bir şey yok. Aa, tamamen fermente olmadığı için ondan sonra sıcak yani sıcaklığını koruyor yani.
Ha. Anladım. Sıcaklık e, buna yetiyor.
Tabi tabi. Sıcaklığı yetiyor yani ama tamamen fermente edilmiş gelmiş koysan o zaman tamam fazla şey olmaz.
Evet. Hı.
Soğukta kalmış olur o zaman şey olmaz. Ama tamamen fermente olmadığı zaman
Dur buraya gelme daha. Buraya gelme daha. O ileriye git. İlerilerin içini aç, küprelerin içini aç.
ha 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 gel gel abi.
Karın altında solucanlar ölmüş mü bak.
Gel abi.
Yok ölmemiş.
O eledik ya abi. Bak eledik ya şey gibi.
Hı hı hı, evet.
Bak şimdi hemen hemen sa- satmıyorsun dedim ya sana.
Evet.
Hemen satmıyorsun abi. Geliyorsun böyle bir yere koyuyorsun abi. Bak onların içinden bak orada gözükmüyor yumurtaları, yavruları gözükmüyor tam olarak.
Evet.
Ama bak buradakilere bak. Beklemiş gübre bak. Bak.
Ha, solucan var. Evet. Ha.
Bak.
Hmm.
Bak hepsi büyümüş abi görüyor musun?
Şimdi orada elediğini buraya mı getiriyorsun?
Bak. Abi buraya getiriyorum burada beklemeye beklemeye.
Nasıl? Bu elenmiş hali mi şimdi?
Tabii abi eğlenmiş hali bu.
Ama çok tobak tobak var bunlarda.
Abi zamanla yağmur yağıyor bir şeyler oluyor.
Ha.
Topak topak oluyor.
Ha.
Bunu böyle solucanları büyüyünce geri çekiyorum. Bir daha eliyorsun abi işim bitti.
Ha.
Tabii.
Evet. Tamam.
Ha burada da burada da aynı abi.
Naylonun altını kaldır. O naylonun altında kaldır, brandanın altında.
Bak burada da aynı abi. Burada daha çıkmamış galiba. Bak burada da.
Evet.
Ha, önünde de. Aynen öyle abi.
Tamam. Şu naylonun altını kaldır şu uçta.
Bak. Görüyor musun abi burada da var o.
Gel gel şu tarafa gel, şu tarafa gel. Orası olur, şurası kısa bak kolay orası.
He?
Şuradan sonra orası biraz taş.
Dur dur.
İçini karıştır.
Bak. Taşın altına bak.
Ora nemlendiği için oraya çıkmış.
Sadece bu. Tabi.
Al altta gitti mi
Ondan solucan tamamen bittiydi ama.
burada da çıkar.
Bak tamamen bittiydi diyor bak. Tamamen bittiydi.
Ne bittiydi?
Bak burada tamamen oradaki komple almışlardı.
Hiç solucan kalmadı.
Tamamen bittiydi. Ama gene hala daha var yani.
He. He, hala da solucan var.
Hala daha var yani.
Bitmez yani bunun içindeki solucan.
Hmm.
Yani öyle tamamen bitmesi çok zor yani.
Evet. Hmm.
Gübreyi alacağım bir dünya
İmkansız.
Altından 10 milyon solucan çıkarırım ben.
tamamen bitmesi çok zor yani.
Nasıl?
10 milyon solucan çıkarırım orada.
Buradan mı?
Evet.
Ya 10 milyon.
Ee, ama şey değildir değil mi? Büyük değildir. Yavrudur.
Bak içine.
Bak.
Bunun, bunun yöntemi ne?
Bak. Nasıl yapmış abi? Görüyor musun?
Alttan solucanları tuzaklayarak yukarı çıkarıyorsun.
Yok. Yok alta indiriyor bak altta gübre var.
Aa, tam tersi.
Bak altta gübre var alta indiriyor.
Yermemiş.
Üstteki gübre solucan gübresi altı maması var.
Dur. E bu, he, burada bir tersini yapmışsın herhalde o zaman.
Heh.
Zıttını yap. Ben zıttını yapmaya
He yani.
Telefonu aç.
Yani planları alt üst ediyorum yani.
Genelde mamanın üstüne fileyi mamanın üstüne koyarız, üste çıkartırız da.
Efendim annem.
Şimdi.